Şanlıurfa'da yapımı devam eden 180 dekarlık alanıyla bölgenin en büyüklerinden olan Eyyübiye Millet Bahçesi'nde sona yaklaşıldı. Spor tesisleri ve ağaçlandırması büyük oranda tamamlanan tesiste oyun alanları, kamelyalar, aletli spor alanlarının kurulumu da tamamlandı.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un Eyyübiye'ye kazandırma sözü verdiği ve yakın zamanda açılışı yapılacak olan Eyyübiye Millet Bahçesi ağaçlandırma çalışmaları büyük oranda tamamlandı. Yetişkin ağaçların dikildiği, aşırı sıcaklardan korumamaları için titizlikle bakım ve sulamaların yapıldığı ağaçlara sonbahar ve kış aylarında yenilerinin de ilave edileceği öğrenildi. İçerisinde halkın nefes alacağı çok büyük yeşil alanlar, yürüyüş ve bisiklet yolları, çocuk oyun alanları, kamelyalar, banklar, spor alanları, gölet ve kapalı tesislerin yer alacağı Eyyübiye Millet Bahçesi çok yakında halkın hizmetine sunulacak.